Anılar da anlatılıyor. Tabii bazıları sakıncalı. <laughs> Konuşamıyoruz. Evet, Cardiff City olayına da bir değinelim. Ee, çok haberler çıktı.
Ya, yani tabii ki İngiltere'de bir Türk antrenörünün olması falan, belki Türkiye'de inanmadı buna ama olay bir tesadüf. Benim oğlumun diploma törenine gittik. Bir iş adamı arkadaşım Daily Mail'in başyazarını tanıyormuş. Hocam bir tanıştırayım sizi. Tanıştır dedim. İki üç saat sohbet yaptık. Adam dedi ki ya çok etkilendim ben bu olaydan. Seni dedi İngiliz e, pazarına tanıtmak istiyorum ben dedi. Dedim eyvallah tanıt. Ertesi gün Daily Mail'de koca bir haber çıktı bende. Bir tam sayfa yani. Bütün sayfa. Tabii ertesi günde Cardiff'in şeyi telefon ediyor. Türk bu, o da Türkmüş. Kıbrıs Türk'ü arıyor işte ya biz ilgi duyarız. Ben hocayı tanıyorum Türkiye'den falan filan. Şöyle başladı bu olay derken öyle bir ciddi boyuta kadar geldi ki işte düne kadar e, Erik Eriksen, Yılmaz Vural, Solskjaer diye bir eski Manchester United'de oynamış bir oyuncu Norveçli.
Norveç'te.
Yani üçü. İngiltere böyle. C V ile iş yapıyor. Bizimkiler adamla iş yapıyor. Adam Yılmaz Vural. Kim yani İngiliz medyası için değil mi? Ama e, tabii ki dünya artık küçüldü. Bastın mı internete Yılmaz Vural'ın her şeyini görüyorsun orada. Ne yaptı, ne etti, adama vurduğundan tut bilmem nesine kadar her şey orada. Ve e, kulübün de başkanı Müslüman, e, şey, Malezyalı. Enteresan geliyorlar. Derken araştırıyorlar, ediyorlar. E, başkanın sahibinin işte Türkiye'de iş adamı arkadaşlarına telefon ediyor falan filan derken gündem bayağı sıcak oluyor. Yani biz düne kadar e, herkes kadar şansım vardı. Artık bahis konusu olduk oralarda İngiliz medyasında. Şimdi ben bakıyorum burada ülkemizin çok önemli bir haber ajansına e, yazmış, Londra'dan bildiriyor arkadaşımız. Yılmaz Vural bombası patladı. Gözün aydın. Bomba, bomba kafanda patlasın. Yani o kadar mutlu oldu ki benim oraya gitmeme. Ve o haber ajansında bizi aşağılayarak yani işte hep sinek ikili muamelesi. Yani hiçbir şey bize bir şey yakıştırılmaz. Ben ben çünkü B B C benim adamım, Daily Mail benim adamım, efendim Guardian gazetesi benim adamım.
Hocam hiç canını sıkma. Bunlar var ya.
Bunlar İngiltere'nin çok ciddi basın organları. Ben bunlara para verdim. Ne olur benim ismimi yazın dedim. Ee, bilmem ne yaptım. Yani öyle bir öyle bir ülkeyiz ki hiçbirimiz birbirimiz bir şey
Bombası patladı mı diyor.
Ben de okudum o yazıyı.
olmasını istemiyor yani. Böyle bir
Evet.
Hoca canını sıkma.
ülke bu ülke yani.
Bak kedi uzanamayacağı ciğere mundar dermiş.
Öyle deme, üzülüyorsun yani.
Sen kıskanılıyorsun abi.
Şimdi bak yine bir gazetemize gelelim bak. Buradan medyaya da biraz sallayalım.
İsim vermeyelim abi.
İsim vermiyorum gördüğün gibi. Yılın antrenörü bilmem nesini seçiyorlar sporcularını. İşte futbol kısmında da senenin antrenörleri basketbol, voleybol, futbol Fatih Terim şampiyon olmuş. Hamza Hamzaoğlu.
Tesadüfen telefonla müdürüyle konuşuyorum. Yakın arkadaşımız herkes. Dedim ne iş? Tamam. Olsun tabii ki. E biz ne kurtardık? Yani bu Akhisar'ı kurtardı diye buradaysa biz Elazığ'ı kurtardık. Niye orada yokuz? İşte anlattı bir şeyler kendine göre. E dedim o zaman bırakalım o pozisyonda ne duruyorsun sen ya? Git evinde otur yani. Yani ülke artık öyle bir hale gelmiş ki kimsenin ya bunu halk da takip ediyor. Halk demez mi? Bu varsa oraya yok. Bu sende bir güvensizlik oluşturmaz mı yani, bir adaletsizlik yaptığını kimse senin aptal mı insan okuyucularda? Bu kadar şey mi yani bu?